Geçen hafta itibarıyla arkadaşlar istincadan ve istibradan bahsettik. Geçen hafta itibariyle istibra ve istincayı bitirdik. İstinca üzerimizdeki veyahut da avret mahallindeki yeri olan pislikleri temizlemekti. İstibra ise tuvaletten, lavabodan çıktıktan sonra idrar tanelerinin, idrar damlacıklarının kesilinceye kadar beklemektir. Yani bir insan istibrası olmadan abdesti olmaz. İlla ki tuvaletten çıktıktan sonra en azından 1, 2, 3 dakika veyahut da 3-5 dakika beklemesi gerekir. Yoksa Allah muhafaza buyuruyor, abdestsiz namaz kılmış olur. Onun için istibra illaki farz, vacip yani. Hiçbir zaman istibra terk edilemez. Bu haftaki konumuz ise inşallah istibramızı lavabomuzdan çıktık, tuvaletten çıktık, tuvaletten çıktıktan sonra istibramızı yaptık. Abdest alacağız. Abdest nasıl alınır? Fazileti nedir? Nasıl farz olunmuş? Farzları neler? Vacipleri neler? Sünnetleri neler? Abdesti bozan şeyler genel itibariyle neler abdesti bozmaz? İnşallah önümüzdeki dersler itibariyle ölmezsek, önümüzdeki haftalar itibariyle abdest üzerine sohbetimizi yapacağız. Allahu Teala <clears throat> Maide suresinin 6. ayetinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati, ey iman edenler, İzâ kumtum ile's-salâ, yani izâ aradtumus-salâ, namaz kılmak istediğiniz zaman, namaz için kalktığınız zaman fagsilû vucuhakum, yüzlerinizi yıkayın, ve eydiyekum ilel merafiki, kollarınızı yani ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. Vemsahû bi ru'usikum, başlarınızı mest edin, ve erculakum ilel ka'beyn, ve ayaklarınızı da ne yapın? Aşık kemiklerine kadar yıkayın diye Allahu Teala Maide suresinin 6. ayet-i kerimesinde indiriyor. Bir hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem La yakbalullahu salate ahadikum iza ahdese hatta yetevadda'a, sizden birinizin Allahu Teala namazını kabul etmez abdestsiz olduğu zaman, ta ki abdest alıncaya kadar Allahu Teala sizin namazınızı kabul etmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insan da Allah muhafaza buyuruyor bile bile abdestsiz namaz kılarsa dinden çıkar.
Bile bile. Yani birine göstermek için veyahut da birinin zoruyla da olsa veyahut da birinin sıkıştırmasıyla, işte çocuk anasının babasının sıkıştırmasıyla veyahut da talebe hocanın hocasının sıkıştırmasıyla veyahut da eş hanım kocasının sıkıştırmasıyla abdestsiz namaz kılarsa, bile bile yaparsa onu da ne yapar? İnsan dinden çıkar. Yani Allahu Teala'nın haram kıldığı bir şeyi helal kılmış olur. Bundan dolayı hiçbir zaman abdestsiz hiçbir şekilde namaz kılınamaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye başka bir hadis-i şerifinde la yesbugu abdul vudu illa gafarallahu lehu ma teqaddeme min zenbihi ve ma teakhar. Eğer bir abd, bir kul, bir insan diye abdestini güzel yaparsa, abdestini güzel alırsa Allahu Teala ne yapar? Ma teqaddeme min zenbihi ve ma teakhar, yani geçmiş günahlarını affeder diyor Allahu Teala. Delil olarak ne? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifte innel abde izâ tevadda'a femadmada ezheballahu bi kulli zenbin asabe bifihi. Eğer bir diyor bir kul güzelce abdestini alır, ağzına su verir, ağzına 3 sefer güzelce yıkarsa Allahu Teala o ağzıyla yapmış olduğu günahlara kefaret kılar. Burnuna su çektiği zaman Allahu Teala o burnuyla yapmış olduğu, yolda giderken bir kadının kokusunu içine çekmiş, o yaptığı günahlara kefaret kılar. Ağzıyla yalan söylemişse, gıybet etmişse, dedikodu yapmışsa, laf getirip götürmüşse, tövbe etmişse Allahu Teala o ne yapar? O günahlarına kefaret kılar ağzına su verdiği zaman. Yüzünü yıkadığı zaman diyor, yüzünü yıkadığı zaman gözüyle baktığı haramlara Allahu Teala o günahlarını siler. Elini dirseklere kadar yıkadığı zaman eliyle haram işler yapmışsa, haram almış satmışsa, haram bir şeyler yapmışsa veya kendisine nikah olmayan bir kadınla elleşmişse nedir? O günahlarına kefaret olur. Tabi tövbe etmek şartıyla. Büyük günahlar tövbe etmek şartıyla arkadaşlar. Eğer ayağını yıkadığı zaman ayağıyla yürüdüğü günahlara kefarettir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadis-i şerifte abdest, devamlı abdestli olmanın fazileti ile ya Enes diyor Peygamber Efendimiz, İn istata'te en tekune ebeden ala vudu'in. Eğer gücün yetiyor ise devamlı abdestli gez. Hiç abdestsiz gezme.
5 dakika, 3 dakika lavabodan çıktın, 2 dakika, 3 dakika istibranı yap, hemen abdestini al. Abdestsiz yapma. Fe inne melekel mevt diyor. Çünkü ölüm meleği geldiği zaman اِذَا قَبَضَ رُوحَ عَبْدٍ, bir kulun ruhunu kabdetmek için geldiği zaman ve huve عَلَى وُضُوءٍ, eğer o da abdestliyse ve ketebe lehu şehade, onu şehit olarak yazar. Ondan dolayı Müslüman gücü yettiği miktarınca in istata'te fef'al diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enes'e gücün yetiyor ise yap. Gücün yetiyor ise. İslam'da da gücü yetmeyen şey hiçbir zaman insan mesul değildir arkadaşlar. Yine başka bir hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ela edullukum ala ma yemhullahu teala bihil hataya ve terfa'u bihi'd derecat." Size bir hayrı, öyle bir hayra delalet edeyim ki diyor Allah Resulü, bütün günahları silsin ve derecenizi yükseltsin. O da nedir diye söylediği zaman isbâgul vudu, abdesti almayı. İnsanın ne dedik? Bir önce okuduğumuz hadis-i şerifte insanın günahlarını dökür. Başka bir hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men bâte tahiran fi şi'arin tahirin bâte ve men ma'ahu melekun fi şi'arihi. Bir insan diyor geceliğin abdestli yattığı zaman, yatağına abdestlice girdiği zaman onunla bir melek ne yapar? Onunla beraber yatağa girer. Ve der ki abdestli yattığı zaman Allahümme gfir li abdik, ya Rabbi bu kulunu affet. Fe innehu bâte tahiran, çünkü o gece temiz abdestli bir şekilde yattı. Sabah oluncaya kadar, yani o uyanıncaya kadar ne yapar diyor? O melek ona dua eder. Ya filanca kulunu affet, çünkü o gece abdestli yaptı. Allahu Teala cümlemize bu güzel ahlakı nasip eylesin arkadaşlar. Başka bir hadis-i şerifte ise وَلَا يُحَافِظُ عَلَى الْوُضُوءِ اِلَّا مُؤْمِنٍ, abdestli olmaya ancak diye hakiki müminler devam eder. Biz de Sofi tayfası, Sofi ehli tasavvuf da buna en çok daha çok riayet etmesi gerekir. Tasavvuf tayfası buna daha çok riayet etmesi gerekir ki çünkü tasavvuf taifesinde İslam'ın bütün üç makamı birden var. Hem İslam makamı, hem iman makamı, hem de ihsan tasavvuf makamı. Yani bir insan tasavvufta olmazsa, tasavvufu bilmezse, tasavvuftan uzaksa ihsan makamından uzak demektir.
Bazı arifler demişler ki arkadaşlar, eğer her kim abdestli olursa, abdeste devam ederse, yani hiç abdestsiz gezmemeye dikkat ederse, riayet ederse Allahu Teala o insana şu 7 tane güzel haslet verir. 7 tane güzel haslet, özellik verir. Yani başka kimse de olmaz, ancak bu abdestli de olur. Tergabul melâiketu fî sohbetihi. Melekler onun sohbetinden hiç ayrılmaz. Devamlı onlarla beraberdir. Abdestli insan, temiz insan ne olur? Melek devamlı onunla beraber. Ve lâ yezâlul kalemu ratmen min ketbi sevâbihi. Yani kalem devamlı onun sevabını yazar. Hiç durmaz. Çünkü ibadet. İbadet ne? Emir yani abdestli gezmesi, abdest alması abdestini hiç bozmuyor. Devamlı kalem ne yapar? Onun sevabını hiç durmadan yazar. Üçüncüsü ve tusebbihu a'dâuhu ve cevârihuhu. Onun azaları ve bütün vücudunda ne varsa her hepsi tesbih eder hiç durmadan. Abdestli bir şekilde, abdestli olduğundan dolayı. Dördüncüsü ve lâ tefûtuhu et-tekbîratul ûlâ. Namazda bildiğiniz gibi arkadaşlar en büyük rütbe ne? Yani ilk tekbire imamla beraber ilk tekbire yetişmek. Bir insan ilk tekbire yetişen insanla diğer arkada yetişen insan çok farklı. Sevap yönünden çok fark eder. Bir insan abdestli olduğu zaman ne olur? Hiçbir zaman değil, ilk tekbiri kaçırmaz. Niye? Abdestli hemen ezan okunduğu anda camiye girer. Veya ezan okunduğu anda hemen cemaat varsa Allahu Ekber der, hemen durur. Hiçbir zaman ilk tekbiri kaçırmaz. Ondan dolayı devamlı yüksek sevabı alır. Beşincisi, اِذَا نَامَ بَعَثَ اللّٰهُ اِلَيْهِ مَلَائِكَةً يَحْفَظُونَهُ مِنْ شَرِّ الثَّقَلَيْنِ.